Süleyman Demirel Üniversitesi Stratejik Düşünce Topluluğu'nun hazırladığı tiyatro oyunu yirmi yedi yirmi sekiz Nisan tarihlerinde sergilendi.
Yarar geçer havaları şimşekler gibi. Sen ey kutsal baba.
Büyük ilgi gören Kuşlar adlı oyun yirmi dokuz Nisan'da da Lütfü Çakmakçı Kongre Merkezi'nde izleyicilerle buluşacak. Stratejik Düşünce Topluluğu üyeleri tiyatro oyununun detaylarını ve hazırlık sürecini mikrofonlarımıza anlattı.
Bu oyun antik dönemde geçiyor, orta, orta dönemde ve mitoloji var birazcık içinde. Aynı zamanda insanın nasıl değiştiğini anlatan bir oyun. İnsanın güç ile nasıl değiştiğini anlatan bir oyun. Ee, biz de iyi değerlendirdik bu detayı ve güzel bir şekilde sahneye sunduk. Tabii takdir izleyicilerin ama biz elimizden geldiğini ya, yapmaya, başarmaya çalıştık. Öyle söyleyebilirim. Tabii bu süreçte bizlere yardımcı olan e, Süleyman Demirel Üniversitesi ve Halk Eğitimi Merkezi, Isparta Halk Eğitimi Merkezi ile birlikte e, güzel bir iş çıkartmaya, bir ekmek, bir yemek çıkartmaya çalıştık. Yani işimizin temeli buydu. Hem üniversite öğrencisine hem halka açık olacak güzel bir oyun çıkartmak ve bu yemeği en güzel şekilde sahnelemekti. Olduysa oldu, olmadıysa olmadı ama biz en çok kendimiz öğrendik, kendimiz değerlendirdik ve müthiş bir sene geçirdik. Bir dönemin başlangıcından sonuna kadar süren bir çalışmanın bir yemeğini izlediniz aslında. Biz ilk dönem oyunculuk çalıştıktan sonra ikinci dönem oyun çalışmaya başladık ve ben bütün ekibime teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Adım İrem. Ee, Isıbi'de okuyorum normalde. S D T'ye katıldım. Tiyatroda yer alıyorum. Güzel bir oyun sergilemek için buradaydık zaten hepimiz. Bayağı bir emek verildi. Verilen emekler sonucunda da bir oyun çıktı sonunda. Sergiledik <laughs> arkadaşım.
Ee, Ben Zeliha, psikoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, yani Stratejik Düşünce Topluluğu ve Halk Eğitimle birlikte biz yani hazırlamaktan çok keyif aldığımız bir oyun çıkarttık. Ee, umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır.
Duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşan Stratejik Düşünce Topluluğu üyeleri tiyatro oyununa herkesi heyecanla beklediklerini belirtti.